Yağma yok. Şu güne kadar virüsten üç bin iki yüz kişi öldü diyelim. Bugün yirmi iki bin kişi açlıktan ölüyor. Binlerce insan sıtmadan ölüyor. Gene bir binlerce insan Afrika ağırlıklı olarak doktor bulamadıkları için, hastane bulamadıkları için ölüyor. Kimsenin umurunda değil. Ama bu virüs sınıf tanımadı. Papa, başbakanlar, Kanada Başbakanı gibi, İran Cumhurbaşkanı eşi gibi, Tom Hanks, politikacılar hepsini vurmaya başladı. O zaman korktunuz değil mi? Size gelince sıra korktunuz. Bir şımarık futbolcu gitti, adı aldı, oraya kaçtı. Niye kaçıyorsun? yirmi iki bin kişi açlıktan ölürken neredeydin? Niye o zaman kaçmıyordun? Şimdi niye kaçıyorsunuz? Şimdi niye bu kadar önemsediniz? Çünkü size geldi sıra değil mi? Paranızla satın alamıyorsunuz. Bunun tedavisi yok. Sıtmaya karşı korunuyorsunuz ama açlığa karşı bol bol aldınız, makarnaları stokladınız, kolonyaları aldınız. Yağma yok. Bakın bugüne kadar hayvanları istismar ettik. Sirkler açtık. Hayvanları kullandık, istismar ettik. O zavallı ayıları kızdırılmış plakalar üzerinde yürütüp sokaklarda eğlendirdik. Hayvanat bahçeleri açtık. Zavallı hayvanları susuz hapishaneye attık. Gelsin insanlar gelsin diye. Oturan hayvanlara taş attık ki hadi kalkın eğlendirin insanları diye. Yunus eğitim merkezleri açtınız. Yunus Eğitim Merkezi'nden yüz tane Yunus getirdiniz, doksan dokuz tanesini öldürdünüz. Niye besleyeceksiniz onlara? Balık vermek lazım. Biri insanları eğlendiriyor diye onu orada korudunuz. İki tane şımarık çocukla fotoğraf çektirdi. Yüzündeki ifade gülme ifadesiydi ama ağlıyordu. Yunus günde kilometrelerce yüzmesi lazım. Orada çok fazla yaşamaz o ufacık havuzun içinde. Onu da bir kendinize şaklaban yaptınız. Acımasız avcılar habire öldürdüler, kimsenin sesi çıkmadı. Avcılığın çok önceden yasaklanması gerekirdi. Geçenlerde son kalan beyaz zürafayı da öldürdüler. Hiç sesleri çıkmadı, sustunuz. Şimdi korkuyorsunuz değil mi? Yağma yok. Zavallı develer öldürüldü Avustralya'da, kimsenin sesi çıkmadı. Şimdi sıra hayvanlarda efendim, bizden intikam alıyorlar. Bizden intikam alıyorlar. Bakın kuş gribi, domuz gribi, bu da pangolin denen ve Çin'de yaşayan bir pullu bir karınca yiyenden başladığı söyleniyor. Doğrudur, onu da yediler çünkü. Çin de bu konuda bir numaralı ülke. Yıllardır hayvanları canlı canlı öldürüp kürklerini aldı. Şımarık zengin kadınlarını sattı. Her türlü yasağa karşı kürk ticaretini devam ettirdi. Onun için belki de Çin'den başladı efendim.
Yağma yok. Sıra bize de geldi. Kibariye'nin söylediği gibi. Efendim, bugüne kadar hep tükettik. Yeni araba, yeni arsalar, yeni yatlar. Niye alıyorsunuz? Hangisini götürüyorsunuz? Bakın Trump dahil herkes suyla kolonyaya kaldı. Hangisini götüreceksiniz? Paranız sizi kurtarıyor mu şimdi? Çünkü virüs sınıf farkı dinlemiyor. Papasından başbakanına kadar, ünlü vergi vermeyen profesyonel futbolculara kadar hepsi tehlike içindeler. Onun için korkuyorsunuz değil mi? Yağma yok. Sıra hayvanlara geldi. Birleşik Arap Emirlikleri emirleri dişleri ağrıdığında özel jetlerle Londra'ya gidiyorlar. Suudi Arabistan kralı beş tane özel jetiyle Tayland'a tatile gitti. Müslümanlıkta israf var mı? Böyle şey olur mu efendim? doksan altı parçalı yemek takımları aldınız evinize. doksan tane misafir gelir mi? Ne aptalca bir iş bu. Bir yerlere kaldırıyorsunuz bunları almak için. Reklamlarla kandırılıyorsunuz. Ekmeklerinizi çöpe attınız. sekiz bin dolara A V M'lerden çanta alanlar var. Etiketini bile sökmüyorlar ki herkes kaça aldığını görsün diye. Niye alıyorsunuz? Bir adam çıktı, kulağının arkasından tuz atıp altında biftek kızarttı. O zavallı hayvanın etini. Gittiniz oraya yüzlerce dolar verip onları yediniz. Yağma var mı? Sıra size geldi şimdi. Hadi bakalım korusun bu bey de kendisini. yirmi iki bin kişi bugün açlıktan ölüyor. Kimsenin sesi çıkmıyordu. üç bin kişi öldü diye kıyametler kopuyor. Herkes evlerine kapandı, korkuyorsunuz değil mi? Çünkü sıra size geldi. Zavallı boğaları o kadar insan bir arada gelip bir zavallı boğa can çekişirken oley diye bağırdınız. Kimsenin sesi çıkmadı. Şimdi niye korkuyorsunuz? Manzara için ağaçlar kesildi. Hiç sesiniz çıkmadı. Bir zamanlar Timur Lenk Ankara'ya geldiğinde Ankara'nın ormanlarında fillerini sakladı. Yıldırım Beyazıt göremedi ve mağlup oldu. Ne oldu bu ormanları kim kesti? Timur Lenk mi kesti? Evliya Çelebi mi kesti? Oscar törenlerinde o şımarık züppe kadınlar binlerce dolara kıyafetler yaptılar. Şımarık şımarık kırmızı halıda yürüdüler. Kimsenin sesi çıkmadı. Alkışladınız. Şimdi bütün sinemalar, tiyatrolar iptal oluyor. Şimdi niye korktunuz? O zaman korkmuyordunuz da. İçki masalarında entel takıldınız, konuştunuz ama hiçbir şey yapmadınız. Hayatım boyunca ikinci el giyindim. Serpme kahvaltı bir felaket. Bir tek gözünüz doyuyor o kadar. Onların yüzde doksanı çöpe gidiyor. Yıllardır söylüyoruz yapmayın, etmeyin, bunun hesabı sorulur diye. Gidiyorsunuz serpme kahvaltı altında. O bir tek ekmeği bulamayan insanlar alay edercesine hepsini çöpe atıyorsunuz. Yağma yok, sıra size geldi. İftar masaları. Vallahi billahi lüks otellerde yapıyorlar. Yüzde yetmiş oruç tutmuyor. Birbirlerine numara yapıyorlar böyle. Hepsi çöpe gidiyor. Ve zenginleri ağırlıyorsunuz şov yapmak için. Halbuki Müslümanlıkta iftar fakirle verilir efendim. Böyle yağma yok. Sıra size geldi artık.
Havai fişekler attınız, yasak olması lazım. Bin dolar dakikası. Trump dahil hepimiz artık bir korku içindeyiz. Ama sıra bize geldi artık. Bir süre sonra belki aşısı veya tedavisi bulunacak. Sistem devam edecek, o sistem, tüketim sistemi, reklamlar, diziler. Ve yoksullar belki bu virüsten ölmeye devam edecekler ama kimsenin umurunda olmayacak. Ve bir kez daha insanlar akıllanamayacak efendim. Sistem böyle.